İyi akşamlar, mutlu pazarlar sayın seyirciler. Yükseköğretime geçiş sınavında şifre iddiaları 1 milyon 700 bin üniversite adayıyla velilerini ayağa kaldırdı. Tartışmaların odağındaki kurum olan Öğrenci Seçme ve Yerleştirme Merkezi, hatırlayacaksınız, dün yazılı bir açıklama yapmıştı. Bugünse kamera karşısına geçen Sınav Merkezi Başkanı Ali Demir ise her adaya ayrı soru kitapçığı hazırlandığını söyledi. Sınava giren tüm adayların soru kitapçıklarının bugünden itibaren internette yayınlanacağını duyuran Demir, istifa etmeyi düşünmüyorum dedi.
Hiçbir adayı haksız bir şekilde diğerinin önüne geçirecek herhangi bir uygulama asla oluşmamıştır.
1 milyon 700 bin üniversite adayının ve milyonlarca velinin gözü kulağı bugün öğrenci seçme ve yerleştirme merkezindeydi.
Adaylara verilen soru kitapçığı tamamen farklı.
Yükseköğretime geçiş sınavında şifreleme iddiaları Türkiye'yi karıştırdı. ÖSYM'den dün önce yazılı açıklama geldi, bugün de sınav merkezi başkanı kameraların karşısına geçti.
Sınava giren adaylar bakımından bu şifre tamamen asılsız ve gerçek dışıdır. Soru kitapçıkları incelendiğinde bu net ve kesin olarak ortaya çıkmaktadır.
Ali Demir sorunun medyaya dağıtılan kitapçıktan kaynaklandığını savundu ve her adaya ayrı soru kitapçığı hazırladıkları konusunda ısrar etti.
Her basın kuruluşuna adaylara gönderilen sistemden türetilmiş yeni bir soru kitapçığı gönderilmiş olsaydı bu yaşanmazdı. Tüm soru kitapçıklarını bina bazında veriyorum. İstediğiniz binaya gidin, basına dağıtılan kitapçığın orada olmadığını göreceksiniz.
ÖSYM Başkanı iddiaları çürütmek için tüm adayların soru kitapçıklarının internette yayınlanacağını söyledi.
1 milyon 700 bin kitapçığın tüm kamuoyunda tarafından görülmesini sağlayacağız diyorum. En yüksek puanı almış adayların depolarımızda bu soru kitapçıklarını bulup fiziksel olarak inceleyeceğiz. Burada hiç kimsenin şüphesi, endişesi, tereddütü olmasın.
Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın soruşturmasına ilişkin bilgi de verdi.
Dün akşam arkadaşlarım haber verdiler. Depomuzdan soru kitapçıklarını teslim ettik. Her türlü soruya açıkız.
ÖSYM Başkanı'na toplantıda 60'a yakın soru soruldu ama Ali Demir sınav güvenliğinden de kendinden de emindi.
Ve kurmuş olduğumuz sistem dolayısıyla bunun hiçbir adayda söz konusu olmadığına inanıyorum. Bu nedenle herhangi bir istifayı gerektirecek bir nedenin olduğunu düşünmüyorum.
Yükseköğretime geçiş sınavında şifreleme iddiaları tepkileri de beraberinde getirdi. Öğrenci Seçme ve Yerleştirme Merkezi'nden bugün gelen açıklama eğitim çevrelerini tatmin etmedi. İddiaları gündeme getiren Artvinli dershane yöneticisi ÖSYM'nin kamu vicdanını rahatlatmadığını söyledi. Eğitim uzmanı Abbas Güçlü sınavın uluslararası denetim kuruluşları tarafından incelenmesi gerektiğini söylerken Özel Dershaneler Birliği konunun takipçisi olacaklarını duyurdu. Okan Bayülgen de şifreleme iddialarını programına taşıdı.
Bu şifre tamamen asılsız ve gerçek dışıdır.
Öğrenci Seçme ve Yerleştirme Başkanı Ali Demir yükseköğretime geçiş sınavındaki şifreleme iddialarını açık bir dille reddetti ama tartışmalar bitmedi.
Bu kitapçık ve bu cevap anahtarı.
Şifreleme iddiasını gündeme getiren Artvinli dershane yöneticisi ÖSYM'nin açıklamasından tatmin olmadı.
İnternet ortamında kitapların açıklanması kamu vicdanını rahatlatmaz.
Eğitim uzmanı Abbas Güçlü ÖSYM'nin soru işaretlerini gideremediğinde ısrarcıydı.
1 milyon 700 bin farklı kitapçık varsa 1 milyon 700 bin farklı cevap anahtarının olması gerekir ama yok dedi. Madem matematikte şifreleme varsa sosyal bilimlerde ve Türkçelerde de böyle bir şifrelemenin olması gerekir. Uluslararası denetim kurumlarına açılması lazım.
Özel Dershaneler Birliği de yaşananlardan rahatsızdı.
Bu testlerde anlatılanlar doğru. Yani o formül, şifre tutuyor. Adayların ceplerindeki bozuk paraya, içecekleri suya, şekerine kadar titizlenen bir kurumun bence basına verdiği soru kitapçığında da aynı özeni göstermesi gerekiyor.
Bugün ÖSYM'nin önünde iddialara ilişkin tepki vardı. Şifreleme şokunu yaşayan öğrenciler de şaşkındı.
Biz bu yolda koşarken birileri hileyle karşımıza geçebiliyor. Bizim emeklerimizi hiçe sayabiliyorlar.
YGS'deki kopya iddiaları şovmen Okan Bayülgen'in de gündemindeydi.
C 3, D 4, E 1. Aşağıdaki rakamları büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Baba bu kadar iğrenç olmamalı. Yani eğer bir kopya şifresi varsa insan diyor ki bu biraz daha karmaşık bir şey olması gerekmez mi?
Başbakan Erdoğan bugün İstanbul'da Büyük Sinoplular buluşmasına katıldı. CHP lideri Kılıçdaroğlu'nun kendisiyle ilgili eleştirisine yanıt veren Başbakan, sen genel müdürlüğü yürütemedin, benim milletim sana Türkiye'yi vermez dedi.
Başbakan Erdoğan İstanbul'da ikinci Büyük Sinoplular buluşmasına katıldı. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun dün Antalya'dan söylediği "Sevsinler ustalık dönemi" sözlerine yanıt verdi.
12 Haziran'dan sonra ne başlıyor? Ustalık dönemi başlıyor. Sayın Kılıçdaroğlu bu ifademden çok hoşlanmış olacak ki sevsinler senin ustalık dönemini diyor. Hamdolsun sevenler burada.
Başbakan CHP liderine sert sözlerle yüklendi.
Kılıçdaroğlu, onu sen düşün. Sen daha çırak bile olamadın. Olamayacaksın da.
7 yıl, 8 yıl devraldığın SSK zararda değildi. Sen aldın 8 yıl arka arkaya hep zarar ettin, batırdın kurumu. Ya sen bir genel müdürlüğü yürütemeyen, güdemeyen kişisin, tescillisin. Türkiye'yi mi yöneteceksin?
CHP'nin proje üretmekten uzak olduğunu ileri süren Başbakan Erdoğan'ın hedefinde Kılıçdaroğlu'nun dün gerçekleştirdiği Antalya programı vardı.
Beyefendi dün Antalya'da atık su tesisi açtı. E tamam açtın. Tamam da bu atık su tesisini neredeyse bitme noktasına getiren kim? Önceki belediye başkanı AK Partili Menderes Türel.
Başbakan Erdoğan dün akşam da eşi Emine Erdoğan'la birlikte iş adamı Mustafa Kaya'nın kızının nikah törenindeydi.
En az 3 tane çocuk temenni ediyorum. En az 3.
Reyhan Kaya ile Ömer Faruk Akbulut'un nikahını İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş kıydı.
Şahit oldum, Allah mesut etsin.
CHP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu bugün partisinin İstanbul Ataşehir Seçim Koordinasyon Merkezi ile Deniz Gezmiş Parkı'nın açılışını yaptı. İktidarı eleştiren ana muhalefet lideri Türkiye'nin iyi yönetilmediğini söyledi.
Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor.
CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu bugün İstanbul Ataşehir'de partisinin seçim koordinasyon merkezinin açılışını yaptı.
Sizden bir isteğim var. Ben 16 saat çalışıyorum. Sizlerden 24 saat çalışmanızı istiyorum. 24 saat. Halkımız için çalışacağız. Çocuklarımız için çalışacağız.
Yine Büyükçekmece İlçe Başkanı Lokman Anık.
Kılıçdaroğlu Deniz Gezmiş Parkı'nın açılışında ise halka hitap etti.
Hayırlı olsun diyor koordinasyon merkezimiz.
İktidarı eleştirerek Türkiye'nin iyi yönetilemediğini savundu.
O dönemde Kenan Evren diyordu. Biz yargıya müdahale etmiyoruz, yargı bağımsızdır diye. Bugün bir adım ötesine attılar. Ne diyor başbakan? Efendim biz yargıya müdahale etmiyoruz, yargı da bize müdahale etmesin diyor. Bir adım öne geçtiler.
CHP lideri Kılıçdaroğlu'nun gündeminde yükseköğretime giriş sınavı da vardı.
Çocuğumuzu aldık, okuttuk. Liseyi bitirdi. Kurslara gönderdik. Boğazımızdan kestik çocuklarımızı okuttuk. Sınava giriyorlar, birileri malı götürüyor. Başbakan diyor ki çıraklık dönemiydi, kalfalık dönemini geçtik, şimdi ustalık dönemine geldik. Ustaya bakın. YGS'de yaptığına bakın.
CHP lideri Ataşehir'de Türkan Saylan Tıp Merkezi'nin açılışını da gerçekleştirdi.
MHP lideri Devlet Bahçeli'nin 2 gün süren Afyonkarahisar ziyaretinin son durağı Dinar ilçesiydi. Gezisini yağmur altında sürdüren Bahçeli'nin hedefinde Başbakan vardı. Tayyip Erdoğan'ın Yüce Divan'da yargılanması gerektiğini söyleyen MHP lideri iktidara gelmeleri halinde şehit ve gazi yakınlarına ücretsiz ev vaadinde bulundu.
MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin Afyonkarahisar'daki son durağı Dinar ilçesi oldu. AK Parti iktidarında yolsuzlukların arttığını öne süren Bahçeli, Başbakan Erdoğan'ın Yüce Divan'da yargılanması gerektiğini söyledi.
Bunların yıpranmış, tükenmiş bir iktidar olarak üçüncü döneme talip olmaları da kendilerini korumak içindir. Vatandaşla alakalı değildir.
İktidarın değişme zamanı geldi diyen Bahçeli, Türkiye'de muhalefet yok eleştirilerine de sert çıktı.
Recep Tayyip Erdoğan giderse binlercesi gelir Allah'ın izniyle. Yerine gelecek var mı diyorsanız buradan haykırıyorum. Milliyetçi hareket var değerli arkadaşlarım.
Bahçeli iktidara geldiklerinde şehit ve gazi yakınlarını ücretsiz ev sahibi yapacaklarını açıkladı.
100 metrekare evi 3 oda bir salon olarak hiçbir karşılık beklemeksizin terörle mücadelede şehit olanlarla yakınları ve gazilerine bu evi vererek onları ev bark sahibi yapıp hiç kimseye mahcup bırakmak istemiyoruz.
MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli bazı dava süreçleriyle ilgili Fethullah Gülen'e sessiz kalmayarak inisiyatif alması çağrısında bulunmuştu. Bahçeli'nin bu çağrısına Gülen'in avukatı Orhan Erdemli cevap verdi. Sayın Gülen siyasi polemiklere taraf olmayacak dedi. Dün Afyon'da Bahçeli'ye bu açıklama soruldu.
Sayın Fethullah Gülen Bey'in bugünkü Zaman Gazetesi'ni görmesini isterdim.
Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç ise seçim bölgesi Manisa'daydı. Manisa Genç Girişimciler Derneği'nin gecesine katılan Arınç'ın gündeminde seçim ve ekonomi vardı.
Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç seçim bölgesi Manisa'da açılışlar yaptı, ödül aldı.
Türkiye'yi dünyanın ilk 5 ülkesi içerisine sokan hükümetim adına alıyorum ve onunla iftihar ediyorum.
Arınç'a Manisa'dan değil de Bursa'dan milletvekili adayı olacağı iddiaları soruldu.
Hanımefendi hoş geldiniz. Var mı öyle bir söylenti? İçeride hemen cevaplandırayım onu.
Arınç'ın Akhisar ilçesinde katıldığı törende gündeminde seçim ve ekonomi vardı.
Ve herkes yarınını görebiliyor.
6 ayını değil, 10 sene sonrasını görebiliyor. Ve biz de çok şükür bugün hükümet olarak 2 ay sonraki seçimleri değil, Türkiye'de Cumhuriyet'in 100. yılında, 2023 yılında Türkiye nasıl bir vizyon kazanacak, şimdi onun hesapları içindeyiz.
Manisa'nın ardından İstanbul'a gelen Arınç, TRT ile Birleşmiş Milletler Televizyonu arasındaki işbirliği anlaşmasını imzalamak üzere Amerika'ya uçtu.
Bölücübaşı'nın doğum gününü kutlama bahanesiyle Şanlıurfa'nın Halfeti ilçesinde toplanan terör yandaşlarına BDP'li milletvekilleri de katıldı. Kürtçe türkü ve şarkılar söyleyip halay çeken topluluk Öcalan lehine sloganlar attı. Bu sırada bir kişinin cüzdanını çaldığını öne sürülen şüpheli de linç edilmeye kalkışıldı.
BDP'li vekiller ve terörist başı Öcalan'ın kardeşleri yan yana. Şanlıurfa'nın Halfeti ilçesinde BDP ilçe başkanlığında. PKK elebaşı Abdullah Öcalan'ın yarın kutlanacak doğum günü için Halfeti'ye gelenleri kardeşleri Fatma ve Mehmet Öcalan karşılıyor. Bölgede olası bir gerilime karşı güvenlik önlemleri de arttırılmış durumda.
Abdullah Öcalan'ın doğum gününü kutlamak için Şanlıurfa'nın Halfeti ilçesine gelen BDP'lilere güvenlik güçleri ilk defa Halfeti ilçe merkezine girişine izin verdi. Halfeti ilçesindeki etkinlik için 3000'i polis olmak üzere 3000'i de asker, yaklaşık 6000 güvenlik görevlisi bugün ve yarın görev yapacak.
İlçede kısa süreli bir gerilim de yaşandı bugün. Boş alanda toplanan kalabalık Kürtçe şarkılar eşliğinde halay çektiği sırada bir kişi cüzdanının çalındığını iddia edip kapkaççı olarak suçladığı gençle tartıştı. Haber yayılınca kalabalık şüpheli olduğu iddia edilen kişiyi linç etmek istedi. Geceyi Halfeti ilçe merkezinde kurulan çadırlarda geçirecek olan kalabalık yarın sabah Öcalan'ın doğum yeri olan Ömerli köyüne gidecek.
Bölgeden bir diğer notu da iletelim. Hakkari'nin Çukurca ilçesinden uzun süreden sonra ilk kez Irak yönüne doğru top atışı yapıldığı gözlendi. Darsinki Tepesi'nden Kuzey Irak yönüne doğru yoğun şekilde yapılan top atışlarının sesi ilçe merkezinde de yankılandı. Libya'da Devlet Başkanı Muammer Kaddafi'ye bağlı birliklerle ayaklanmacılar arasında doğudaki petrol kenti Brega'nın denetimi için şiddetli çarpışmalar yaşanıyor. Muhalifler kentin eteklerindeki üniversite binasının denetimini ele geçirdi. Kaddafi birliklerinin kuşatması altında olan ülkenin 3. büyük kenti Misrata'da dün gece topçu saldırısına hedef oldu.
Libya'da çatışmalar sürüyor. Kaddafi kaybettiği kentleri geri almak için savaşıyor.
Kaddafi'ye bağlı birliklerle muhalifler arasında doğudaki petrol kenti Brega'nın denetimi için şiddetli çarpışmalar yaşanıyor. Kaddafi'ye bağlı birlikler isyancıların elinde bulunan bir başka yerleşim birimi olan başkent Trablus'un 160 kilometre güneybatısındaki Zintan'a da saldırı başlattı. NATO kuvvetleri de Libya'da hedef şaşırmaya başladı. Kaddafi'nin silahlarını vurmak için havalanan uçaklar muhaliflerin kutlama ateşini saldırı zannedip bombayı sivillerin üzerine bıraktı. Üçü doktor, toplam 13 kişi hayatını kaybetti.
Fil dişi sahilinde katliam. Devlet başkanlığı kazandığı halde görevine başlayamayan Alassane Ouattara güçlerinin kontrolüne geçen Dukou kasabasında 1000'den fazla kişi öldürdü sayın seyirciler. Ülke topraklarının %80'i yeni seçilen devlet başkanının kontrolünde. Katliamı hangi tarafın yaptıysa şu an için belirsiz. Çatışma yaşanan kentlere giren Kızılhaç ekipleri toplu mezarlardan bahsediyor. Dünyanın en büyük kakao ihracatçısı olan Fil Dişi sahilinde dini bölünmüşlük istikrarsızlığın en önemli sebebi olarak gösteriliyor. Hristiyan olan Gbagbo'ya karşı Müslüman bir aileden gelen Ouattara'nın mücadele etmesi ülkede uzun sürecek bir iç savaşın habercisi olarak da gösteriliyor. Ankara'da bir araya gelen sendikalar ve sivil toplum örgütleri güvenceli iş ve insanca yaşam talebiyle eylem yaptılar. Kolej meydanını dolduran kalabalık taşıdıkları pankartlar ve attıkları sloganlarla iktidarı eleştirdi. Türk İş, DİSK ve KESK'e bağlı sendikalara üye binlerce çalışan sağlık ve sosyal güvence hakkı için Ankara'da yürüyüş yaptı. Kolej kavşağında tek tek aranarak alana giren çalışanlar taşeron işçi çalıştırılmasına ve sendika üyeliğinin engellenmesine karşı sloganlar attılar. Her çalışana sosyal güvenlik hakkı tanınmaması isteyen işçi ve memurlara bazı siyasi partilerle sivil toplum örgütleri de destek verdi. Miting konuşmaların ardından çekilen halaylarla sona erdi. Özellikle Batı Akdeniz'i etkisi altına alan sağanak yağışlar Antalya çiftçisini perişan etti. Dereboğazı Deresi'nin taşması sonucu Songül Sazak adlı sera işçisi genç kız hayatını kaybetti. Seraların yerle bir olması nedeniyle önümüzdeki günlerde sebze meyve fiyatlarının daha da artması bekleniyor.
20 dakika sürdü ama etkisi çok büyük oldu. Dün şiddetli yağışla birlikte gelen dolu Antalya'nın Aksu ilçesinde sele dönüştü. Her şey o kadar kısa süre içinde oldu ki dolu ceviz büyüklüğünde yağdı, seraları yıktı geçti.
Yani beynime gelir de ölürdüm diye böyle yaptım.
Büyüklüğü ne kadardı?
Bundan büyük abi, bundan büyük. Bundan büyük.
İşte Songül Sazak da Yurtpınar köyünde o seralardan birinde çalışıyordu. Şiddetli dolu Dereboğazı deresini taşırınca genç kız kendini azgın suyun içinde buldu.
Suya kapılmış. Gitti çocuk. Gitti yani. 20 yaşında. Elimiz ayağımız bağlı kaldı. Şu anda burada.
Dün hava kararıncaya kadar sürdü arama çalışmaları ve acı haber bu sabah geldi. Songül'ün cansız bedeni sular çekilince bulunabildi. Bölgede hasar büyük. İlk belirlemelere göre 15 bin dekar tarım alanı zarar gördü. 480 çiftçi ürününü kaybetti. Dün Antalya'da bulunan CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu da programında değişiklik yaparak selin can aldığı Yurtpınar köyüne gitti.
Bu sene en kötü yılı. En kötü yılı. Çiftçi bitti.
Meclis Başkanı Mehmet Ali Şahin ve Tarım Bakanı Mehdi Eker de bugün Antalya'daydı. Bakan Eker felaketi Bakanlar Kurulu gündemine taşıyacağını söyledi. Antalya'da seraları yerle bir eden selin sebze meyve fiyatlarını da etkilemesi bekleniyor.
Bakırköy'de iki dönem belediye başkanlığı yapan Ahmet Bahadırlı'yı kaçırarak darp eden ve 1,5 milyon liralık senet imzalatan 3 kişi gözaltına alındı. Sanıkların Silivri'de ortak olduğu arsayı satmaya çalışan Bahadırlı'yı alıcı gibi kandırarak kaçırdıkları öne sürülüyor.
Önce darp edildi, ardından silah zoruyla 1,5 milyon liralık senet imzalatıldı. Talihsiz olay Bakırköy'de iki dönem belediye başkanlığı yapan Ahmet Bahadırlı'nın başına geldi. Bahadırlı 10 gün önce polise başvurarak Silivri'deki ortak olduğu arsayı alacağını söyleyen kişiler tarafından kaçırıldığını, darp edildikten sonra da 1,5 milyon liralık senet imzalatıldığını söyledi.
Arsayı alacaklarını söylediler. Silivri'de buluştuk. Başıma tabancayla vurarak beni zorla otomobile koydular. İş yerine götürerek dövmeye devam ettiler. Daha sonra 1,5 milyon liralık senet imzalatarak arsanın tapusunu onlara getirip senedi geri alabileceğimi söylediler.
Asayiş Şube Müdürlüğü tarafından olaydan sonra başlatılan soruşturmada Bahadırlı'nın kaçırılıp zorla tutulduğu Küçükçekmece'de bulunan ağaç işleme atölyesine baskın düzenlendi. Baskında iş yeri sahibi ve iki adamı gözaltına alındı. Yapılan aramada iki adet ruhsatsız silahla zorla imzalatılan 1,5 milyon liralık senet bulundu.
Eski belediye başkanı Bahadırlı, Asayiş Şube Müdürlüğü'nde kendisini döven ve zorla senet imzalatan kişileri teşhis etti. Mahkemeye sevk edilen zanlılar tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Amerikan Southwest Hava Yolları'na ait uçağın tavanı kalkıştan tam 20 dakika sonra delindi sayın seyirciler. Yolcular 11.000 metre yükseklikte açılan deliği cep telefonlarıyla görüntülerken pilot da sağ salim inmeyi başardı.
11.000 metrede tavan delindi, yolcular şaştı kaldı. Pilot uçağı sağ salim indirmeyi başardı. Uçaktaki bu panik Amerika'da yaşandı. Southwest Hava Yolları'na ait Boeing 737 tipi yolcu uçağı 118 yolcusuyla Phoenix'ten Sacramento'ya gidiyordu. Uçak 36.000 feet yani 11.000 metrede birden büyük bir gürültüyle sarsıldı. Uçağın tavanındaki panelde 90 santimlik bir delik açıldı. Uçakta kabin basıncı birden düştü. 118 yolcu büyük panik yaşadı. Uçağın pilotu hemen acil inişe geçti. Yolcular arasında ağlayanlar, midesi bulananlar, bayılanlar oldu. Yolcuların bir kısmı oksijen maskelerini taktı. Ve işte bazı yolcularsa uçakta açılan deliği cep telefonlarına sarılarak böyle görüntüledi. Pilot Phoenix'in 250 kilometre güneybatısındaki Yuma askeri üssüne acil iniş yaptı. FBI ise uçağı hemen incelemeye aldı ve tavandaki deliğin nedenini araştırdı. FBI, burada terörist bir saldırı söz konusu değil, tavandaki deliğin nasıl oluştuğunu araştırıyoruz açıklamasında bulundu.
Sayın seyirciler, şimdi de bir güvenlik kamerasının kayıtları geliyor ekranlarınıza. Görüntüler 30 kişilik grubun bir dükkanı basmasını ortaya koyuyor. Ancak kalabalığın içeri girmesiyle çıkması bir oluyor. Çünkü peşlerinde eli sopalı biri var. Star Haber tek başına 30 kişiye kafa tutan ve çevre esnafın kahraman ilan ettiği o kişiyi buldu. İşte saldırı ve püskürtme anlarıyla kahraman elektrikçinin mikrofonumuza söyledikleri.
Dükkanına saldıran 30 kişiyi işte böyle geri püskürttü. Olayın ardından parmakları kırılınca ekmek teknesini kapamak zorunda kaldı.
Zaten bütün esnaflar dışarı çıktı. Yani hemen olay zaten çok kısa bir zaman içinde gerçekleşti. Yani hemen camları kırdılar, gittiler.
Burası Bayrampaşa Abdi İpekçi Caddesi. İddialara göre geçen ay elektrikçi Ahmet Akşam dükkanına gelen bir müşteriyle tamir ücreti yüzünden tartıştı. Sözlü hakarete uğradığını öne süren müşteri ertesi gün yanına 30 arkadaşını da alarak akşamın elektrik dükkanına baskın yaptı.
İş yerinde cam, çerçeve ne varsa yere indi. Dükkan sahibi ise eline aldığı sopayla saldırganların üzerine tek başına yürüdü.
30 kişilik grup ellerinde taş ve sopalarla işte bu caddeden aşağı doğru yürüdü ve burada bulunan elektrikçi dükkanını bastı. Bastı basmasını ancak ummadıkları bir şeyle karşılaştı. Kahraman elektrikçi elinde bir sopayla tam 30 kişinin üzerine yürüdü ve hepsini geri püskürtmeyi başardı. Olayın ardından parmakları kırılan elektrikçi iş göremez raporu aldığı için de dükkanı taşımak zorunda kaldı ve bu caddeden ayrıldı.
18 yaşlarında çocuklar camı çerçeveye indirdi gittiler. Esnaflar ne olduğunu bilmediği için şey yaptılar yani. Çekimser kalktılar, kaldılar yani.
Güvenlik kamerası kayıtlarından kimlikleri tespit edilip gözaltına alınan saldırganlar tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı.
İran'ın başkenti Tahran'da hasta taşıyan bir ambulans yol kenarında bekleyenleri ezip geçti. Aşırı hız nedeniyle kontrolden çıkan aracın yaraladığı kişiler arasında durumu ağır olanlar da var.
Yol kenarındaki sakin bekleyiş böyle son buldu. Ambulans yol kenarındakileri biçti geçti. Görüntüler İran'da çekildi. Tahran'da ambulansın geçmesini bekleyen bir grup yolun kenarında bekliyordu. Ancak ne olduysa o anda oldu. Kaldırım kenarında bekleşenler aldıkları darbelerle etrafa saçıldı. Ambulans sürücüsü gaza fazla yüklenince kontrolü kaybetti. Neye uğradığını şaşıranlar kaçmaya çalıştı ama olmadı. Ambulansın çarptıklarından 7'si yaralandı. Çevredekiler hemen yardıma koştu. Başka bir ambulans çağırdı. Neyse ki hastamı kurtaracağım diye son sürat hastaneye giden can kurtaran sürücüsünün hatası başka canlara mal olmadan atlatıldı.
Evet, can kurtaran mı can alan mı bilemedik. Polis Teşkilatı'nın 166. kuruluş yıl dönümünde emniyet mensupları Taksim'de yürüdüler. 1 kilometre uzunluğunda Türk bayrağının taşındığı yürüyüşün ardından açılan polis sergisinde de renkli dakikalar yaşandı.
Polisle halk el ele bugün İstiklal'de yürüdü.
Aralıksız olarak hizmet vermeye devam ediyor.
Türk Polis Teşkilatı'nın kuruluşunun 166. yılı kutlaması kapsamında Tünel Meydanı'ndan başlayan yürüyüş Taksim Meydanı'nda sonlandı. 1 kilometre uzunluğunda eni 4,5 metre, ağırlığı 350 kilogram olan Türk bayrağının taşındığı yürüyüşe Vali Hüseyin Avni Mutlu'yla Emniyet Müdürü Hüseyin Çapkın eşofmanlarıyla katıldı.
İstanbul'umuz bugün güvenli şehirler arasında en üst düzeyde.
Biz onlara bir telefon kadar yakınız İstanbullulara. Hizmet için gün 24 saat biz hep buradayız.
Yürüyüşün ardından Taksim Meydanı'nda kurulan polis sergisinin açılışı yapıldı.
Bomba İmha ve İnceleme Şubesi'nin standındayız. Bu stand da yine sergi merkezinde en çok ilgi gören standlardan birisi. Bomba imha robotlarını görüyoruz burada. İşte bu robot 90'lı yıllarda Emniyet Teşkilatı'nın kullandığı robot. Hemen sol tarafına geçtiğimiz zaman da Emniyet Teşkilatı'nın günümüzde kullandığı, bizlerin de televizyon ekranlarında sıkça gördüğümüz robot yer alıyor.
Teknoloji takip etmek tabii ki her zaman için bizlere yardımcı oluyor. Personelimizi direkt pakete gönderip hayatını riske etmektense imkan olduğu müddetçe robotları göndererek riskleri minimize indirmeye çalışıyoruz.
Zorlu görevlerde gördüğümüz özel harekat polisleri de halka çok daha sıcak iletişim kurabilme imkanına kavuştu.
Bu stand evet çok işimize yaradı. Halkla diyalogumuz, iletişimimiz, etkili iletişim kurabildik.
Bayan çok fazla yok herhalde değil mi Yunus timleri?
Evet, sadece 5 taneyiz biz bayan olarak.
Evet. Peki nasıl, zor mu? Hem bayan olmak hem Yunus timinde görev almak, motosikleti kullanıyor musunuz mesela?
Evet, kullanıyorum motosikleti. Zor ama istedikten sonra zor gelmiyor.
8 aylık hamileyken eşi tarafından 10 yerinden bıçaklanan genç kadın yoğun bakımdan çıktı. Talihsiz anne sezaryenle dünyaya getirdiği ve sol ayağından yaralanan bebeğini de bugün ilk kez kucağına aldı.
İlk kez görüyorsunuz değil mi Şener Sarı?
Dün bir kere doktorum izin verdi, gördüm. Temas edememiştim ama bugün evet.
Çok mutlusunuz değil mi?